Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır gelmediğimiz şehir parkuruna geldik. Çok güzel, şehrimizin tam ortasında mükemmel bir parkurda bugün sevilen Tofaş arabalar bizlerle arkadaşlar. Çok güzel arabalarımız var bu arada. Tamamı Türk araba bile diyebiliriz çünkü ülkemizde kullanılan, belki tek bizim ülkemizde kullanılan arabalardan Tofaş Kartal burada bizler olacak. Demir Adam kullanacak bu sevilen Tofaş ailesi arabamızı. Yanında Tofaş Pickup bizlerle olacak. Çok güzel gözüküyor. Batman kullanacak bu güzel arabamızı. Şöyle görüyorsunuz, mükemmel duruyor. Yanında Tofaş Şahin var. Şahin'i bugün ben aldım arkadaşlar. Ben kullanacağım. En iyi performansı size göstermeye çalışacağım bugün şehir parkurunda. Yanında Murat yüz otuz bir yani Hacı Murat var. Recep abi kullanacak Hacı Murat'ı. Güzel bir araba gerçekten. Bakalım Recep abi bugün neler yapacak. Burada Tofaş Doğan S L X var arkadaşlar. Doğan S L X kaptanın arabası olacak bugün. Kaptana da şans diliyorum. Umarım başarılı bir performans gösterir. Ve son olarak arkadaşlar Murat yüz yirmi dört yani Tofaş Serçe bugün Baldi ile bakalım bize nasıl bir performans gösterecek, beraber göreceğiz arkadaşlar. Şehir parkurunu özlediniz mi? Bayağı bir özlemişizdir diye düşünüyorum. O zaman Recep abiyle başlayalım. Hacı Murat, Recep abi araban çok güzel abi. Bu arabayla bugün var ya şehir parkurunda güzel bir performans izler miyiz arkadaşlar? Sevilen Tofaş ailesi, sevilen Türk arabalarla Recep abi ilk olarak başlıyor. Murat yüz otuz bir, Hacı Murat karşınızda. Bakalım neler yapacağız. Önce bir rampamız var. Rampadan sonra bir renkli ışıklı tünelimiz var arkadaşlar. Buradan sonra zor bir yer var. Bakın iyi izleyin. Şimdi atlıyoruz. Son anda. Burası bayağı bir tehlikeli. Şimdi minik dar bir yolumuz var. Bu yoldan geçmek gerçekten kolay değil arkadaşlar. Şu an izliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde geçmesi lazım Recep abinin. Murat yüz bir. Abi çok güzel gidiyor ya. Vallahi çok güzel gidiyor. Bir tırmanma yolumuz var. Recep abi burayı çok rahat geçecektir. Bas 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 abi, bas abi, bas abi, bas abi. Buzlu yol başlıyor Recep abiyle. Mükemmelsin abi. Dikkat et, aşağı düşme. Şehir parkurlarımız çok eğlenceli oluyor ve çok da güzel oluyor arkadaşlar. Ve bugün de gerçekten uzun zamandır gelmediğimiz bir parkurumuzdu. Şehir parkuru özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Recep abi tabii ki bu işi güzel yapıyor arkadaşlar. Son bir sarmal, böyle değişik bir dönemecimiz var. Buradan dönüş Mükemmel. <laughs> Az kalsın aşağı gidiyordu. Ve parkur tamamlandı. Mükemmelsin Recep abi. Şimdi ikinci arabayla, yani Tofaş Doğan S L X'le devam edebiliriz arkadaşlar. Kaptanı izleyeceğiz. Güzel bir performans umarım görürüz. Doğan S L X'i görüyorsunuz içini. Arkadan görüntü mükemmel duruyor. Önden harika bir tasarım. Bakalım Doğan S L X bugün neler yapacak. Kaptana güveniyoruz. Şehir parkuruna tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ve kaptanla abi bu tırmanmayı yapar mı? Bence iyi yapar. Doğan S L X güçlü bir araba. Şu an bakın abi. Çok güzel bir şekilde çıkıyor. Minik bir atlayış. Renkli tünelimiz var. Bu tünelden sonra atlayış çok tehlikeli, haberiniz olsun. Şimdi atlıyoruz. Doğan S L X. Az kalsın diskalifiye geliyordu. Bu bayağı bir problem olacaktı ama sıkıntı yok. Kaptan mükemmelsin kaptan. Kaptan gerçekten çok iyisin. Minik bir atlayışımız geldi. Harika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tofaş Doğan S L X'le şu an kaptanı izliyorsunuz. Performans bakımından bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Doğan S L X'te harika başladı diyebilirim. Sol tarafa doğru dönerken dönemedi. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Sağ tarafa doğru dön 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 dön. Çok iyisin. Doğan S L X arkadaşlar şu ana kadar performans mükemmel diyebilirim. Bakalım kaptan bugün neler yapacak. Sol tarafa doğru tekrar sağ dönüşümüz kaptanla şu an için başladı. Kaptan kaydır dostum. Hadi bakalım kaydır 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 abi, çok güzel drift yapıyor. Çok güzel drift yapıyor. Hazır mıyız? Dönüşe. Şimdi başlıyoruz. Mükemmel bir dönüş. Tofaş Doğan S L X'ten ve parkur bitti. Mükemmel bir performans daha izledik. Bakalım üçüncü arabamız Baldi bugün neler yapacak Tofaş Serçe ile. Şu ana kadar sevilen Tofaş ailesi arabalar çok iyi başladı parkura. ikide iki yaptık arkadaşlar. İki performansın ikisi de başarılıydı. Üçüncü Baldi ile olacak. Tofaş Serçe'yi kullanacak Baldi bugün. Umarım düşündüğümüz gibi olur. İyi bir performans görürüz. Bizler de mutlu oluruz. Hadi izleyelim arkadaşlar. Rampamızı rahat çıktı Baldi. Şu an için en zorlu yerlerden birine geldik. Renkli tünelden çıkış zamanı. Serçe be. Yapma be Serçe. Abi burası çok tehlikeli ya. Abi o tünelden çıkıp karşı buzlu yola geçmek inanılmaz zor ve Serçe bunun zorluğunu yaşadı bugün ve diskalifiye geldi. Olmadı arkadaşlar. Hadi şimdi sıra bende. Tofaş Şahin'i kullanacağım arkadaşlar. Ya muhtemelen Şahin'le ben bugün parkuru bitiririm. Bak onu söyleyeyim. Yani rahat bitiririm diye düşünüyorum.
Umarım düşündüğüm gibi olur. Arabayı şöyle bir göstereyim size önce. İçine falan bir bakın arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de bu arada favori arabanızı yorumlara yazarsınız. Her zamanki gibi. Tabi yazmayanlar yazsın. Yazanlar zaten yazıyor. Sıkı takipçilerimiz artık bunu biliyor. Tofaş Şahin'i izleme zamanı. Şu an başladım ve şimdi çıkıyorum abi. Tırmanmaya başladım. Burayı hiç gazı kesmeden çıkmam lazım. Burayı geçtim. Renkli tüneldeyim. Burada full gaz yapacağım. Full gaz, full gaz, full gaz. Şimdi atladım. Abi çok güzel geçtim be. Vallahi çok güzel geçtim. Hepsinden daha iyi geçtim buraya hatta. Herkes tam sınırda düşmüştü. Ben bayağı ileri atladım. Doğan... Aman Doğan nereden çıktı? Tofaş Şahin bu abi. İnşallah doğru söylüyoruzdur. Doğan'a Şahin diyoruz. Şahin'e Doğan diyoruz. Abi ikisi de aynı, ben ne yapayım arkadaşlar? Birbirinin aynısıları resmen. Tofaş Şahin şu an için ben kullanıyorum. Güzel bir araba. Bakalım parkuru bitirebilecek miyim? Şu ana kadar her şey yolunda gözüküyor. Onu biliyorum sadece. Bakalım göreceğiz abi. Güzel driftler yaptıracağım size. Bakın izleyin. Spin attık. Ah, spin attık. Dön. Güzel. Birazcık spin attım ama problem değil arkadaşlar. Tekrardan gazlamaya başladım. Bakın şimdi izleyin, bir şov geliyor. Güzel. Güzel bir drift izlettim size. Biraz da izleteyim mi? Biraz daha kaydırmaya çalışacağım. Şu an görüyorsunuz. Zaten lastik izlerinden drift yaptığımı zaten duruşundan da anlaşılıyor. Çok güzel bir drift geldi. Artık Tofaş Şahin dönüş başlasın. <laughs> Mükemmeldim. Çok güzel bir şekilde parkuru bitiriyorum ve sona erdi. Mükemmel bir performans geldi. Üçüncü başarı. Artık arabalar gitgide azalıyor arkadaşlar. Parkurdaki başarı sayımızı arttırmamız lazım. Çünkü şu ana kadar durumlar iyi mi? Yani iyi aslında ama biraz daha başarıya ihtiyacımız var arkadaşlar. Biraz daha başarıya ihtiyacımız var. üç başarı, bir başarısızlıkla devam ediyoruz. Şu an Tofaş pick-up'ın içindesiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi pick-up'ın bitirmesi lazım. dört bir yaparsak durumu başarılar bayağı bir başarmış demektir. Göreceğiz. Hadi bakalım, Batman'le başladık bile. Umarım başarılı olur. Batman'e güveniyorum arkadaşlar. Umarım düzgün bir performans izleriz. Göreceğiz tabii ki beraber. Tofaş Pick-up izliyorsunuz. Şimdi bir atlayış. <laughs> Çok iyisin. Devam devam. Aman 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 abi. Aman abi. Aman abi. Bir atlayış. Batman ne yapıyorsun abi ya? Abi ne yapıyorsun ya? Abi çok kötüydü. Bu nasıl performans böyle? Gene aynı serçe gibi oldu. Baldi gibi oldu. Aynı yerden karşıya atlayamadı renkli tünelden. Bu bayağı bir problem arkadaşlar. Orayı geçemiyorlar yani. Çok zorlanıyorlar. Şimdi Demir Adam'ı izleyeceğiz. Karşınızda Kartal var. Tofaş Kartal. Umarım başarılı olur. Günün en favori arabalarından bir tanesi Tofaş Kartal arkadaşlar. Umarım parkuru bitirir. Demir Adam'a güveniyoruz. Her zamanki gibi şehir parkurunda son arabayla parkura devam ediyoruz. Bakalım Demir Adam bugün neler yapacak arkadaşlar. Hadi Demir Adamcılar Kartalcılar söz sizde, izleyelim bakalım. Rampayla başlıyoruz abi. Rampamızı çıkacağız. Renkli tünele geçeceğiz. Ardından da buzlu yola atlayış yapacağız arkadaşlar. Minik bir atlayış. Gayet iyi. Bas abi gaza, bas abi bas. Abi gaza bas. Bu ne böyle? Karşıya geçemezsin ki. Abi karşıya geçemezsin. Ne yapıyorsun ya? Abi Allah. Abi o kadar belli ki geçemeyeceği. Çok yavaş gitti çünkü. Tofaş Kartal bir de aşağı düş. Oo çok güzel. Vallahi mükemmel oldu. Ha, çok güzel. Aferin sana. Abi o kadar belliydi ki diskalifiye olacağı. Yani göz göre göre diskalifiye oldun demir adam yani. üç tane diskalifiye, üç de başarı. Bu birazcık sıkıntı arkadaşlar. Biraz daha başarı oranımızı arttırmamız lazımdı. Umarım favori arabanız başarılı arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.